Isparta'da meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkan motosiklet kaldırımda yürüyenlere çarptı.
Isparta'da otomobille çarpıştıktan sonra kontrolden çıkan motosiklet kaldırımda yürüyenlerin arasına daldı. Kazada motosiklet sürücüsüyle motosikletin çarptığı bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bir Ağustos Perşembe günü saat on beş otuz sularında Piri Mehmet Mahallesi'nde meydana geldi. Emre Ç'nin kullandığı otuz iki A E J yüz doksan üç plakalı motosikletle M E S'nin kullandığı otuz beş bin sıfır sıfır dokuz plakalı otomobil çarpıştı. Kazanın etkisiyle otomobil sürücüsü yere düşerken kontrolden çıkan motosiklet ise kaldırımda yürüyen iki kişiye daha çarptıktan sonra devrildi. Kazada sürücü Emre Ç ile motosikletin çarptığı yayalardan biri yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı güvenlik kamerasına da an be an yansıdı. Görüntülerde seyir halindeki motosikletle yola çıkan otomobilin çarpıştığı, kontrolden çıkan motosikletin kaldırımda yürüyen iki yayaya çarptığı, sürücünün ise savrulduğu görüldü.